Merhaba Balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, Aralık ayı sosyal statünüzün değişeceği, toplum önündeki duruşunuzun, kariyerinizin resmen değişim dönüşüme uğradığı bir yıl olacak diyebilirim. 2026'ya girmeden 2025'in hazırlık dönemi, ödül dönemi olduğunda bir altını çizmek isterim sizler için arkadaşlar. 5 Aralık tarihinde İkizler Burcu'nun 13 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin 4. evinizde yaşanacak. Ev almak, ev satmak, taşınmak, tadilat, tamirat gibi bir konuyu içinde barındırıyor olabilir. Aile içerisinde konuşulmamış ne varsa konuşabilir, yüzleşebilir. Belki onlardan fikir alışverişi yapıyor olabilirsiniz. Evinizi güzelleştirmek adına yeni objeler satın alıyor olabilir. Ya da bir gayrimenkulünüzü satıp yenilemek, farklı bir dönüşüme uğratmak da söz konusu olabilir aynı zamanda arkadaşlar. Ya da bambaşka bir ülkeye ya da bambaşka bir şehre taşınmak istiyor olabilirsiniz. Çok radikal bir karar almak istiyor olabilirsiniz. Ve bunun ilk konuşmaları, ilk haberleri de ayın ilk 15 gününde karşınıza çıkacak bu dolunayın etkileri sayesinde diyebilirim. Şimdi 20 Aralık tarihinde ise 28 derece Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin 10. evinizde yaşanacak. Tabii ki bu yeni ay atama, terfi gibi bir konu varsa beklediğiniz terfi bu dönemde geliyor olabilir ya da atama bu dönemde gerçekleşiyor olabilir. Atanıp bambaşka bir şehre taşınıyor olabilirsiniz. Bambaşka bir ya da kariyer amaçlı bambaşka bir ülkeye taşınmak istiyor da olabilirsiniz. Yani hayat planı içerisinde yurt dışında yaşamak istiyorum, orada çalışmak istiyorum deyip daha önceden başvuru yaptığınız bir girişiminiz varsa bu dönemde kariyer odaklı gideceğiniz, yani başka bir şehre ya da ülkeye taşınma ihtimalinde göz ardı etmiyoruz. Sizler için bunların hepsi mümkün görünüyor. Tabii uzun zamandır işsizseniz iş bulabilirsiniz. Yıllardır emek verdiğiniz bir işletmede hak ettiğiniz statüye ulaşabilirsiniz. Değeriniz anlaşılıyor olabilir. Daha farklı aranan kan sizsiniz gibi bir durum da söz konusu olacak. Değeriniz, kıymetiniz anlaşılacak aslında yaşanan olaylar sayesinde. Tabii ki kendi işinizi kurmak istiyorsanız çok çılgınca bir karar alıyor olabilirsiniz. Yayın enerjisi öyledir, biraz çılgındır. Çılgınca hareket ettirir insanı. O yüzden belki de artık yeter, kendi işimi kurmak istiyorum, emekli olup kendi işimi yapmak istiyorum dediğiniz bir zaman dilimi de olabilir. Belki bir gayrimenkulünüzü satıp işe çeviriyor olabilirsiniz. Bir işletme açıyor olabilirsiniz. Bu da yine doğru bir karar haline geliyor olabilir sizler için.
Daha kendinize yönelik olduğunuz bir yıl yaşadınız. Çünkü kendinizi düşünmek, kendinizi ön plana koymak istediğiniz bir yıl içerisinde oldunuz. Aralık ayı da bunlarla ilgili artık yapılması gereken, tamamlanması gereken son hamleleri sizlere yaptırıyor olacak arkadaşlar. Bu zamana kadar harekete geçmediyseniz Aralık ayında durma ihtimaliniz zayıf. Artık yapmak zorundasınız diyecek gökyüzü sizlere. Çünkü 2026 bambaşka bir plan devreye girecek. Buna geç kalmayın. Bu hazırlık dönemini iyi kullanın derim. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.